Ne yaptın lan atı?
Parçaladım. Niye geldin lan buraya ha? Senin kafanı da o at gibi parçalayayım mı istiyorsun?
Lan manyak mısın? Nasıl üzersin çocuğu? Hem de kendi çocuğunu. Hadi. Git çıkar neredeyse getir şu atı hadi.
Parçaladım diyorum lan, anlamıyor musun? Parçaladım. Almıyor mu kafan? Yere vura vura parçaladım. Çünkü oğlumun senin aldığın bir oyuncakla oynamasını istemiyorum. Bundan sonra da karıma ya da çocuğuma bir şey alırsan seni o attan beter yaparım.
Ne diyorsun lan sen? Sen ne diyorsun lan? Ne diyorsun sen?
Anne, ne oluyor?
Babanız bugün şeyi yapacaktı, eşyaların yerini değiştirecekti de herhalde onun gürültüsü bu. Ben bir gidip bakayım yardıma ihtiyacı var mı diye bir sorayım. Geliyorum hemen.
Biz de gelelim.
Hayır hayır siz gelmeyin, sizin hiç gelmenize gerek yok. Ben hemen gidip geleceğim, tamam mı? Siz toplamaya devam edin hadi. Ne oluyor be yukarıda? Ne olacak? Birbirlerini boğazlıyorlar.
Kimi öldürüyorsun lan sen?
Arif Sarp!
Kimi öldürüyorsun sen?
Bırak! Bırak Sarp! Arif bırak! Bırak Sarp bırak! Bırak! Arif bırak yeter! Yeter! Ne yapıyorsunuz siz ya?
Manyak mısınız siz be? Çocuklar aşağıda. Arif uyuma sen de şuna.
O geldi benim evime, üstüme saldırdı. Tabii her zamanki gibi her şeyin suçlusu benim değil mi?
Çocuğun atını parçalamış.
Yeter susun!
Sen benim çocuğuma hiçbir şey alamazsın lan. Hele karıma böyle kalpli falan kolyeler hiç alamazsın.
Senin var ya!
Ya yeter! Başlayacağım şimdi kolyenizden de atınızdan da be! Böyle davranarak sadece benim çocuklarıma zarar veriyorsunuz.
Onu eski kocanı söyle.
İkinize de söylüyorum, ikinize de. Senin ne işin var burada? Ne işin var bu evde senin Arif? Belli ki kavga çıkarmaya gelmişsin.
Ya atı nereye sakladıysa çıkar demeye geldim. Parçalamış hayvan herif.
Ya yeter!
Çocuğunu...
Yeter! Bıktım ikinizden de artık. Bıktım! Sen benim çocuklarımın Arif abilerisin. Sen de babalarısın. Bunun dışında ikiniz de bana hiçbir şey ifade etmiyorsunuz. İkinize de benim hayatımda yer yok. Bir erkek, bir beraberlik, bir evlilik. Bunlar benim kaderimde yazılı olan şeyler değilmiş ve ben artık kaderimle inatlaşmıyorum. Siz de birbirinizle inatlaşmayı kesin artık. Ben ikinizi de istemiyorum.
Benim hayatımın geri kalanında istediğim tek şey çocuklarımın iyiliği, mutluluğu ve sağlığı. Ve kendi sağlığım. Ama sizin yüzünüzden bunların hiçbirini yapamıyorum. Ne seni, ne de seni istemiyorum. Anladınız mı? İkinizi de istemiyorum. Hayatımın sonuna kadar da istemeyeceğim. O yüzden artık birbirinizle boğuşmayı bırakın. Çocuklar bütün seslerinizi duydu. Ve ben artık onlara yalan söylemekten çok sıkıldım.
Çocuk musunuz siz be? Utanın şu halinizden. Geç Arif. Geç evine sen. Hadi.